MediaMarkt sunar.
Murat abi, N F L'de e, çok enteresan bir gelişme oldu ve oyuncular geçtiğimiz hafta toplu şekilde tweet atarak aynı anda e, anlaşmalı bir şekilde oynamak istiyoruz ama bizim sağlığımızın da korunması gerekiyor mesajını verdiler e, N F L'e. Bunun üzerine çok hızlı bir şekilde toplandı N F L ve e, preseason, sezon önceki hazırlık maçlarını iptal ettiklerini açıkladılar. Ama e, bu ne kadar oyuncuları tatmin edecek e, daha bilinmiyor.
Hayır ama şimdi tamam, o zaman sezonu da iptal et. Yani pre-sezonu e, iptal ederek, şimdi N B A ile N F L yönetimi arasındaki fark bu. N B A tak diye durdurdu Gobert'de çık-, Gobert'de çıkınca.
Evet.
Ama hep bir iletişim, hep bir plan.
Evet.
Yani Orlando, Disney World, E S P N, Wide World of Sports tesisleri, bunlar iki ay önce belliydi. E, iki ay önceyle şimdi N F L'de ne değişti?
Hiç.
Hiçbir şey değişmedi. Ve N F L hep bize bir şey olmaz havası. Yani sanki N F L bu dünyada değil, başka bir yerde, Covid yok, hiçbir şey yok. Öyle hazırlanıyordu. Yani şimdi tamam, David Stern'ın veliahtı, eski öğrencisi, yirmi sene onunla çalıştı falan ama ya senin de bir planın, programın olabilir. Çünkü spor olarak evet, basketbolda esasında iyi bir spor değil. Ee, yayılması kontak spor ama N F L yani sadece tükürük ter değil, bu sefer kan falan da işin içine giriyor.
Kontak sporu, evet. Takım büyüklükleri seksen.
Artı ben, ben neye şaşırdım biliyor musun? Şimdi inşallah bir sorun, çözüm bulunur sorunu ama e, Wisconsin Üniversitesi, işte Decker Üniversitesi hı hı. bugün bir açıklama yaptı. Eğer N C A A'lerde Amerikan futbol sezonu oynanmazsa ben bir süre sporlara devam edemeyeceğim diye. Bu çok korkunç bir açıklama.
Çok korkunç.
Şimdi N F L'dan daha kötü durumda olan bir N C A A var. Çünkü N C A A'lerin iki tane gelir kaynağı var. Bir de iptal edildi. Sezon sonu konferans turnuvaları ve N C A A Playoff'la Final Four. Müthiş bir gelir kaynağı. İkincisi de futbol sezonunun sonunda oynanan bowl maçları. Böyle seçilmiş en iyi takımları eşleştiriyorlar. Şimdi bu nedenle N C A A'ler kendi çapında bir takım kurallarla kampları açtılar. Çünkü futbol öyle bir şey ki Amerikan futbolu sıfır hazırlık maçıyla sezona başlamak da tehlikeli. Yani Covid'i bir tarafa koy, sakatlık açısından.
Sakatlık açısından tabii.
Yani plajdan gelip o birinci spor bence dünyada.
O oyun oynanamaz.
Şimdi N C A A'ler çaresiz. Birçok Connecticut yedi sporunu iptal etti. Connecticut da çok önemli bir üniversite.
Çok önemli bir okul tabii.
Ee, o açıdan yani aciliyet olarak ilk oynatmak istedikleri şey buydu. on gün içinde iki tane negatif şey getiren, sonuç getiren kampa girebiliyordu. Ve onlar hiçbir açıklama yapmadı. O pozitif çıktı, şu pozitif çıktı diye ama takımlar kamplarına başladılar. E, üç gün sonra Alabama'da yirmi iki Covid.
Clemson'da da öyle.
Clemson'da otuz dokuz mu ne? Hepsi kampları kapattı. Yani şimdi N F L'ın önünde böyle bir örnek var. Bu benim dediklerim on beş yirmi gün önce sonuçlandı. Yani ilk Alabama'da e, millet şaşırdı. E yani bir plan yap ya.
Kesinlikle.
Ama şunu da eklemek lazım. Takım sahipleri arasında Trump'a en büyük destek verenlerin N F L'de olduğu biliniyor. Trump da sporu özledim, spor başlasın, normale dönelim diye bir baskı yapıyor. yedi sekiz tane takım sahibi bir milyon doların üzerinde bağış yapmış seçimlerde Trump'a, N F L'de. O açıdan ben oyunculara yüzde bir milyar hak veriyorum.
Peki oynanabileceğini düşünüyor musunuz Murat abi?
Yani yani böyle giderse bence oynanamayacak. Yani plan yok, program yok. Yani Disney World gibi bir yer bulamazlar. Yani bulsalar da yani onların alacağı önlemler N B A'ye göre çok daha e, ciddi olma, olması gerekiyor. Çünkü işte belki bir kişi de vardı o e, N C A A kampları açıldığında. E, üç günde yirmi iki kişi de çıktı. Öbüründe beş günde otuz dokuz kişi de çıktı. Yani öyle bir spor ki bu, e, daha ilk bu olaylar patlak verdiğinde bir kere masaya alternatif çözümleri e, yatırıp, tartışıp, oyuncular sendikasıyla konuşup ortak bir hareket etmek gerekiyordu.
Sunmak gerek.
N B A'nin en büyük şeyi zaten başından beri her şeyi e, oyuncular sendikasının onayıyla e, şey yaptılar, e, sürdürdüler.
Oyuncularla beraber.
Ben zor görüyorum. Yani Raiders için bu sene çok umutluyduk. Ama e, maskeleri de taktık ama yani
Olacak gibi gözüküyor.
ben göremiyorum. Yani bu yönetimle göremiyorum. Ya bir buçuk ayda ne yapacaklar da çözecekler.
Murat abi, şu ana kadar hiçbir şey yapmayan biri bir buçuk ayda
Ha ne yapacak yani?
söylediğiniz gibi üniversite tarafı bu işin aslında N F L için müthiş bir örnek oldu. Yani bu örneği gördükten sonra hala hareketsiz kalmaları e, hakikaten akıl almaz bir durum. E, Amerika gibi bir ülkede İnsanlar, insan şeyi bekliyor. Alışkanlığımız o yani, elli tane çözüm arasından en iyisi bu, o yüzden bunu yapıyoruz gibi bir açıklama bekliyor ama hiçbir şey yapılmadı N F L'de ve oyuncular hakikaten sonunda bıçak kemiğe dayandı diye bir açıklama yaptı. Çünkü N F L'in de e, hazırlık kamplarının yavaş yavaş başlamaya yaklaştığı bir dönemde gerçekleşti bu. Politik sebebini siz çok iyi anlattınız. Tabii bir de bunun üzerine maddi ve ekonomik sebebi de biniyor N F L'de. O takım sahiplerinin milyarlarca dolar kaybı veya yüz milyonlarca dolar kaybı demek bir senenin oynanmaması. O yüzden zaten takım sahipleri oynamamak için yani çok
Peki bu takım sahipleri şu son iki ay ne yapıyordu? Yani e,
Amerika, özellikle Amerikan futbolunda Murat abi, oyuncuya karşı inanılmaz bir e, kelimelerimi dikkatli seçmeye çalışıyorum. E, insani gibi davranılmama, umursamazlık var.
umursamazlık.
Yani e, Amerikan futbolcularına bir sağlık sigortası bile yapılmaması Oyuncular Sendikası'nın en büyük yakındığı şeylerden biri. Ve de e, N B A'deki oyuncu sayısının az olmasından kaynaklanan ve oyuncuların bütün hepsinin üç aşağı beş yukarı aynı şeyleri istemesinden kaynaklı olarak oyuncu sendikası çok daha kuvvetli. Amerikan futboluna baktığınızda quarterback'ler inanılmaz paraları oynuyor ama ellinci oyuncu kadrodaki çok az e, meblağları oynuyor.
Bir de practice squad diye antrenman ne derler?
Bir yer var. Haftalık, haftadan haftaya antrenman kadrosu
Yani toplam oyuncu sayısı e,
seksen küsur galiba değil mi?
in, sakatlar listesiyle, injured reserve listesiyle sekseni geçiyor.
yüz, yüz küsur. Hı hı.
Yani takım başına bir de daha çok takım var.
sekseni geçiyor.
Ama şu da var.
Ee,
Mesela N B A'in böyle bir e, şeyi yoktu. Super Bowl en çok para kazanan olay abi.
kesinlikle.
otuz saniyesi altı milyon sekiz, altı nokta sekiz milyon dolar reklam.
nokta sekiz milyon dolar.
Sırf reklam almak için maç önünü uzattılar. Devre arası zaten bambaşka bir konserler, şunlar bunlar yani e, maç arasına e, belki de bu hayır belki de şimdi Amerika'da da e, şey sayısı çok arttı futbol sever.
Uzat. Maç arada oynanıyor gibi. Reklam arasında maç oynanıyor.
Belki mesela Şampiyonlar Ligi finalini Super Bowl'un devre arasına koyarlar.
Ne koyarlar. <laughs>
Ya o, o, o noktaya geliyor yani.
ee,
Sırf reklam, reklam, reklam gelsin. Yani bu kadar bir e, altın yumurta da değil yani böyle bir e, nasıl bu kadar vurdum duymaz olurlar yani?
tabii tabii. Kristal yumurtlayan tavuk. Murat abi, burada oyuncu sendikası hakkında söylemeye çalıştım. Oyuncu sendikası o yüzden bir araya gelip ortak bir paydada normalde buluşamıyordu maddi konular olduğunda. Çünkü o sekseninci oyuncuyla birinci oyuncu arasında uçurum o kadar fazla ki sekseninci oyuncu en ufak bir iyileştirmede bile aman tamam deyip kabul eden bir roldeyken en tepedeki quarterback her şeyi isteyen insan ama ikisinin de oyu aynı olduğu için genelde oyuncu sendikası N B A, N F L'de çok zayıf ve takım sahipleri istediği gibi aşık atabiliyor N F L'de. Ama ilk defa sağlık konusu ortaya çıkınca tabii ki herkes e, aynı paydada buluşabildiği bir noktaya geliyor. O açıdan bu, bu problemi çözmeden N F L'in ben oynayabileceğini pek, oynanabileceğini pek zannetmiyorum.
Ben de zannediyorum.
E, zaten tepedeki oyuncular biz oynamıyoruz dedikten sonra e, muazzam bir gelir kaybı da yaşanacaktır. Burada şöyle bir noktaya dikkat çekmek istiyorum bir de Murat abi. Avrupa ve ülkemiz de buna dahil olarak futbol, bildiğimiz yani diğer futbol.
Bizim futbol.
Bizim futbol çok başarılı bir sınav verdi dünyada.
Soccer.
Ee, Almanya'da başladı ilk. Ondan sonra Avrupa'nın e, diğer ülkeleri ve ülkemizde ilk oynanan liglerden biriydi. Kazasız belasız şu ana kadar e, bir sürü lig tamamlandı. Bizim ligimiz de bu hafta sonu tamamlanıyor. Hakikaten e, lojistik olarak baktığınızda o da kolay bir spor değildi. Avrupa bu sınavı Amerika'ya göre e, kesinlikle daha iyi verdiğini söylemek gerekiyor bence.
Yani şimdi lojistik olarak baktığında evet ama yani yine temas sporlarının belki de en kolayı. En büyük saha işte yani e, sosyal mesafeyi koruyarak dört tane gol atabilirsin yani.
Sosyal mesafenin olduğu. <laughs> Doğru söylüyorsunuz ama yani tabii tabii.
Hayır, yine öyle çok rahat bir şey değil. Yine başarı, onu ayrı söylüyorum ama basketbol gibi bir kere basketbolun bir dezavantajı da kapalı alan olması.
Alanda oynamak.
E, futbolun bir dezavantajı devamlı birbirine vuruyorsun.
Yakın duruyorsun. Her oyun duruyor bir daha.
Yani yirmi iki oyuncunun yirmisi her oyunda birbirine vuruyor. İşte belki free safety ile quarterback bir tek e, temas e, yapmıyor oyunun seçimine göre.
Sakin.
O açıdan yani e, N B A'in mutlaka ve mutlaka otuz yılının işte yetmişlerden bugünlere N B A nasıl geldi? Yani ne yatırımlar yaptı dünya sporu olması için? Ee, onu örnek alması lazım. Amsterdam'da ya da Londra'da ya da Mexico City'de her yıl bir maç oynatarak e, dünya sporu yapamazsın.
Olmuyor.
İnsanlar bence dünyanın en güzel sporu. Ama kuralları bilmiyor.
İzlemesi en keyifli.
Oyunları bilmiyor. Bunun için bir ekip <coughs> kur. David Stern kurardı eğer N F L'in başkanı olsaydı. Türkiye'de üç lig var abi. Birinci lig, ikinci lig, bir de çıkma ligi. Yani şimdi her ligde bin oyuncu oynuyor, bin beş yüz oyuncu oynuyor olsa her takım, her ligde dört bin beş bin kişiyle başlıyorsun abi.
Her ligde.
Az mı?
Hiç değil. Kesinlikle.
Rusya'da, Almanya'da, Sırbistan'da, başka neresi?
Bu ligleri destekle.
Oğlan anlattı bana ha?
Bu ligleri destekleyecek çeşitli tabii.
Öyle. Bak Tunç İlkin bizim tek N F L oyuncumuz. Allah rahmet eylesin, eşi vefat edene kadar gelip burada, o zaman çok az sayıda üniversite vardı. Onlara kuralları ve taktikleri falan öğretiyordu.
Evet.
Yani.
Tabii yani e, grassroots, yani alttan başlatması gerekiyor bu işi N F L'in. E, onlar kendi ekonomileri içinde bir numarada oldukları
Ya ben T R T'de N B A'yi anlatmaya ilk başladığımda ben, benle dalga geçiyorlardı ya.
sene kaçtı Murat abi?
İşte seksen üç müydü, seksen dört müydü ne? Dalga geçiyorlardı. Ne yapıyorsun ya? Kimse izlemiyor ki. E şimdi Türkiye'de ne hale geldi? Yani.
Kesinlikle.
Bir yerden başlamak lazım.
İnşallah N F L bizim sev-, sevdalısı olduğumuz N F L'de e, yayılır ve büyür
Valla çok üzüleceğim gibi geliyor. Yani oynanmazsa bu sezon e, çok üzüleceğim ama öyle ben öyle hissediyorum yani.
bu sezon. Ben de öyle hissediyorum ama sonunda e, kapitalist Amerika'nın e, <laughs>
Ama o insan sağlığı işin içine girince o kadar kolay değil.
o olmaz bence de. E, bakalım göreceğiz diyelim. E, bu haftalıkta yayınımızın sonuna geliyoruz. Çok teşekkürler Murat abi.
İyi bayramlar.
Haftaya iyi bayramlar. E, tekrar görüşmek üzere.
MediaMarkt sundu.